Yaşlı bir kadın sevgili izleyenler kapı kapı dolaştı. Tereyağı görünümlü patates püresini ev hanımlarına güzel de bir aslında fiyata sattı. Hatta işi bir adım daha ileri götürdü. Para üstünü dahi kimseye vermedi. Haftaya yine geleceğim, yanında yumurta da getiririm dedi.
Bu tereyağı değil, bir şey değil. Un gibi bir şey böyle. Patates püresi mi margarin karıştırmış galiba, yoğurmuş. Elime aldığımda vıcık vıcık bir şeydi.
Ağzıma alıyorum, su akıyor ağzımdan diyor. Bunu tülbente koymuşlar. Yoğurt süzüyor gibi. Şarıl şarıl 3 kilo yağ şu kadar kalmış.
Kapı kapı dolaştı, tam da iftar saati çok sayıda kadına tereyağı diye patates püresi sattı.
Kapı çaldı, açtım kapıyı. Sonra yaşlı bir teyzemiz elinde kova tereyağları var dedi işte. Bana uzattı, alır mısınız dedi.
Şu anda dedim maaş almadım. Eşim dedim öldü. Ben yalnız yaşıyorum dedim. Veresiye verirsen dedim alırım dedim. Hayır dedi, veremem dedim.
Gelen teyzenin kapalı, yaşlı bir teyze olduğunu ve inekleri olduğundan dolayı kuru ekmekleri toplamak istediğini, aynı zamanda tereyağı sattığından kişileri bilgilendirmiş. Sadece Yenikent'te kalmamış, Körfez Kent, Derince, Kuruçeşme'den bile sonradan okuyup da bize ulaşanlar oldu.
Mahalledeki tüm apartmanlara giren yaşlı kadın çaldığı her kapıyı açana üst komşunun selamı var dedi. Kilosu 80 liraya tereyağı sattığını söyledi.
Senelerden beri buraya süt satıyorum falan dedi. Bu mahallede beni herkes tanır dedi. Ama aslı yokmuş, kimse tanımıyormuş. Ben de üzüldüm, dedim ki iftar vakti dedim kadına bir hayrım olsun dedim. Bari alayım dedim. 80 lira olduğunu söyledi.
Yazıp oynadığı senaryoda zillerde yazan isimler ona çok yardımcı oldu. Her kurbanı komşusunun adını vererek kandırdı. Buzluktan çıkardığı patates püresi ve margarin karışımını hepsine yedirmeyi başardı.
Benim isim yazıyordu kapıda. İşte benim sürekli müşterim demiş. Ebru Hanım sürekli benden alıyor demiş. Aslında alakası yok.
İnandırıcı olmak için de kapılarda ve paspaslarda gördüğü isimleri kullanarak beni işte Makbule Hanım, Esen Hanım gönderdi şeklinde isimler kullanıp güven duygusu oluşturmaya çalışmış.
Öyle ki tereyağı diye püre sattığı kadınlara paranın üstünü bile vermedi. Haftaya yine alırsın dedi.
Çocuklarıma dedi erzak alacağım. Ramazan'a da 2 gün vardı. Üzüldüm. Orada da 100 lira vardı. Verdim. Üstünü vermedi bana. 20 lira verecek. Ben de dedi haftaya sana süt getireyim, peynir getireyim, yumurta getireyim de bekliyorum. Ramazan'ın yarısı geldi, hala gelecek.
Herkesi bu şekilde dolandırmış. Ben mağdur oldum. Kimse mağdur olmasın.
Dolandırıcı kadından şikayetçi olan mahalle sakinleri onun yakalanmasını istiyor.